Yaratıcı düşüncenin gelecek nesiller için temel becerilerden biri olduğu söyleniyor. Çünkü dünya anlık ve hızlı bir şekilde değişiyor ve sadece yaratıcı ve her durumda yeni fikirler yaratabilen ve durumu kendi lehine değiştirenler başarıya ulaşabilir. Yaratıcı olmak için garip renklerde veya nesnelerle dolu kapılara veya duvarlara sahip olmamıza veya abartılı ve çeşitli kıyafetler giymemize gerek yok. Yaratıcı olmak, işimizi kolaylaştırmak için günlük görevlerimizde yeni bir seçenek olabilir. Ancak dünyayı sonsuza dek değiştirme potansiyeline sahip bazı yaratıcı fikirler de var. Dünyanın en yaratıcı insanları kimlerdi? Birinci kişi Thomas Edison. Evet, elektrik bugün o kadar yaygın hale geldi ki çoğumuz artık ne kadar harika bir icat olduğunu düşünmeyebiliriz. Videonun devamını ve daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olun. Tek yapmanız gereken gözlerinizi kapatmanız ve elektriğin icadından önceki dünyayı hayal etmektir. Edison bize parlak geceleri veren kişidir. Binden fazla yeniliği olduğu ve yaratıcılığının sınırı iki şey olduğu söyleniyor. Diğer yenilikçilerle kolektif düşünme ve sürekli pozitif düşünme. Bu yöntem nihayet işe yaradı ve Edison aklındaki en büyük sorununa en büyük çözümü buldu. Ampul. Başarısız olmadım, işe yaramayan 1000 yöntem buldum dedi Thomas Edison. İkinci kişi Isaac Newton. Yaratıcılık kelimesini duyduğumuzda genellikle sanatçıları düşünürüz. Ancak bize göre bazen kuru ve yenilikten yoksun olan tamamen bilimsel alanlardaki insanlar bilim dünyasını şaşırtacak kadar yaratıcı olabilirler. Newton'un başarıları ve derin anlayışı bilim dünyasında iyi bilinir. Yaratıcı zihni her zaman yeni keşiflerin peşindeydi ve bu başarıları elde etmek için evde ve çevresinde yaşamaktan ilham alırdı. Bir elmanın ağaçtan düşüşü gibi. Daha uzağı görebildiysem devin omuzunda durduğum için diyor Isaac Newton. Çocukların dünyası yaratıcılıkla dolu bir dünyadır ve çocukların zihinleri önceden oluşturulmuş yapılara ve kalıp yargılara henüz yapışmamıştır. Bu yüzden dünyada tamamen özgürce hareket ediyor ve hepimizin gördüğü şeyleri farklı bir şekilde deneyimliyorlar. Çocuklar dünyasında hayvanlar konuşabilir, bizim gibi iletişim kurabilir ve komik ve sevimli jestler yapabilir. Ve bu güç yaratıcı hayaldir. Walt Disney'nin imparatorluğunun oluşmasını ve hayallerinin gerçekleşmesine yol açan ve bu rüya gibi somut örnekte, bu rüya benzeri düzenlemede dünyanın insanlarıyla paylaştı. İmkansızı yapmak bir eğlence biçimidir diyor Walt Disney.
Bir sonraki kişi Albert Einstein. Elektriğin icadından sonra başka hiçbir bilimsel fikrin yaratıcılık açısından eşleşmeyeceği gibi bir durum yoktu. Bilim dünyasındaki birçok düşünürün düşünceleri dünyada yarattıkları değer ve değişim açısından eşittir ama belki hepsinin kişisel yaşamlarımız üzerindeki etkisi eşit derecede olmayabilir. Einstein alanının bilimsel kavramlarını değiştiren bir kişidir. Sadece kendi fikirlerini değil, ondan önceki fikirlere de bir devrim yaratmak ve fizik dünyasını yeni fikirlerle doldurmak için meydan okudu. Mantık sizi A'dan B'ye götürür ama hayal gücü sizi her yere götürür dedi Albert Einstein. Ve Steve Jobs, hepimizin yenilikleriyle aşina olduğumuz çağdaş bir efsane. Jobs sıradan bir adam değildi. Diğerleriyle aynı olması onun için hiç ilginç değildi ve bu onu farklı düşünmeye mecbur etti. Bilgisayar ve teknoloji alanındaki yenilikleriyle Steve Jobs sadece bu alanın ufuklarını değil, aynı zamanda dünya halkının yaşam tarzını da değiştirdi. Bilgisayar kullanımını günlük yaşamınıza getiren ve aynı zamanda ilk bilgisayar animasyonunun üretilmesiyle görüntü dünyasını değiştiren de oydu. Yaratıcılık sadece farklı şeyler arasında bir bağlantıdır dedi Steve Jobs. Yaratıcılık sadece erkekler için değil. Tabii ki her yaratıcı erkeğin arkasında sabırlı bir kadın duruyor. Ancak bazen bu kadınlar kendi yenilikleriyle biliniyorlar. Marie_curie sadece yaratıcı bir kadın değil. Aynı zamanda bir kez değil, iki farklı konuda iki Nobel ödülünü kazanan ilk kadındı. O zamanın tarihsel koşullara göre saf keşifleri ve fikirleriyle kadınların bilim alanına girme yolunu açabildi ki bu hiç de küçük bir görev değildi. Marie Curie'nin en güçlü noktası işi ve hayatı üzerinde derin bir etkisi olan kararlılığı ve özveriydi. İnsanlar hakkında daha az meraklı olun ve düşünceler hakkında daha fazla düşünün dedi Marie_curie. Sonunda sanat yaratıcılık lisesine girdi. Leonardo Davinci genellikle resim konusundaki yeteneğiyle bilinir. Ayrıca bir mucit, heykeltıraş, bilim adamı, mimar, matematikçi, anatomist, yazar ve mühendis olduğunu belirtmek ilginçtir. Ve belki de onu farklı ve eşsiz bir ressam yapan farklı bilimlerin ve bilimsel yeteneklerin sanatsal tat ile birleşimiydi. Tasarımları, çeşitli yapısal mühendislik yapıları ve matematik üzerine bilimsel noktalarıyla birlikte bu ilginç kombinasyonu iyi bir şekilde göstermektedir. Öğrenme asla akıl yormaz dedi Davinci. Neredeyse hepimiz tarihteki en yaratıcı insanları tanıyoruz. Bu insanlar durumlara boyun eğmeyen ve çevrelerindeki dünyayı daha iyi hale getirmek için yeni fikirler arayan insanlardı. Sadece kendi yaşamlarını ve etraflarındaki insanları değil, aynı zamanda dünyadaki tüm insanların yaşamlarını da etkilediler ve yaratıcılıklarıyla dünyayı değiştirdiler.